Düşler Vadisi Riva'nın yeni etabında satışlar başladı. Projeye ilgi nasıl?
Projeye ilgi gayet güzel, uzun zamandan da beklenen bir projemizdi. Şu anda yoğunluğumuz devam ediyor. En belirgin özellik olarak doğayla iç içe bir yaşam konsepti sunması ve yatay bir mimariye sahip olmasıdır. Düşler Vadisi Riva projesinde sosyal donatıları olarak zengin opsiyonlar bize sunabilmektedir. Orman alanı, park alanları, açık, kapalı yüzme havuzu, kapalı spor salonu gibi özellikleriyle gün içerisinde de faaliyetlerini bölgeden ayrılmadan sunabileceği bir projemizdir.
Düşler Vadisi Riva'nın satış koşulları nelerdir?
Peşin alımları üzerinden bir %15'lik iskontosu veya 2 seneye kadar emlak konuta herhangi bir banka aracılığı kurmadan da taksitlendirme olanağı sunabiliyoruz. 3 senelik modelimizde ise 36 aya kadar 0,99'luk vade ve %25'lik peşinatla taksitlendirebilmekteyiz. emlakkonut.com.tr web sitemizden ve 444 36 55 çağrı merkezi numaralarımızdan daha detaylı bilgi edinebilmekteyiz.